Arkadaşlar, ee, arkadaşlar uzun zamandan sonra video atıyorum. Ee, yani arkadaşlar özür dilerim, misafir geldi. Şu an misafir bize beş gün kalacak. O yüzden ise ses olabilir. Ses için şimdiden özür dilerim. Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta otuz bir gün ban yedim. Haftalar geçti. Aylar geçti neredeyse. Ama banım kalkmadı. Bir gün yükleyeyim, belki banım kalkmıştır dedim. Yükledim ve banım kalkmış. Şu an oyun oynayacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Umarım ama umarım. Uzun zamandan sonra Brawl Stars videosu çok iyi olacak. Arkadaşlar bu videodan sonra ise şey gelecek arkadaşlar. mister Craft videosu. mister Craft videosunda reklam çıkarsa abi ben bilemem yani. Reklam çıkarsa videoyu durduracağım ve şey edeceğim. E, videoyu durduracağım. Reklam bittiğinde geri açacağım. Şu an sen mi gebersin mi? Gel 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 gel. Mortis uzun zamandan sonra oynuyorum abi. İnternet kasıyor. <laughs> Evde altı kişi var. Kasması normal. Sen gebersin mi? Hayır, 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 kaç kaç. Bu beni gebert. Abi geberdik ya. Olmaz. Kazanacağız, kazanacağız. Merak etmeyin abi. mister Craft videosu çok iyi olacak. Yani bizim bir haritamız var ama ondan hileyle eşyalar aldık. O yüzden o haritaya kurmayacağım arkadaşlar. Survivor haritası koyacağım. Partlar yapacağım böyle. Part bir, part iki, part üç diye onlar yapacağım. Çok iyi olacak ama. Bundan sonra Mike mı alsam ki anlamam. <laughs> Senin bir canımı doldurayım senden. Allah razı olsun. Hadi Mike adam. Adam adam. Adam keyfini biliyor. Aha! Abi bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu ya. Hesaba birileri girmiş sanırım abi. Hesabı birilerine verdim diye hatırlıyorum ama. Çünkü bu emoji bende yoktu. Kalpli. Artık var. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel sistem canımı doldur. Ya abi.
Of! Ulti ya! Of! Of! Ulti de gitti. Abi kaybedeceğiz öyle. Yüzde yüz kaybedeceğiz. Amına koduklarımını son son saat bekliyorlar ki piç turistler. Burası bu çocuklar ya. Neyse arkadaşlar, bugün can yakmaya yok. E, bana kalkmış, ona sevindim abi. Ama kaybettik. Bana kalktığına çok sevindim. En son hatırlıyorsunuz ki Brawl Stars videosu çektiğimde Taray alıyordum. Ya da hatırlamıyorum. Ee, abi hala da Taray alıyorum. Ee, Sprout'u alırken değiştir yaparsam Leon'u alabileceğim. Değiştireceğim, Leon'u alacağım. Sonra Leon'dan ise Crow. Crow'dan sonra Amber. Bitmiş yani. Of, arkadaşlar çok sıkıntılı ya. Şu harita ne lan, bu haritada ben oynuyorum. Aa, robot öldürme. Ben burada Shelly'yi al alırım. Shelly'm nerede benim? Shelly, Shelly. Shelly, Shelly. Ee, umarım kaybetmeyiz arkadaşlar. Umarım ama umarım. Akşam çok büyük şey yaptık arkadaşlar. Çok büyük bir video istedik misafirler. Misafir de Enzel arkadaşlar. Ee, YouTube kanalı var Enzel diye, yeni kurdu, video çekmeyi bilmiyor. Umarım. Bismillah. Yanlışlıkla bunu bu haritaya girdiysek zor zor tut. Abi amına. Aha piç. Among Us lan lan lan. Çok iyi lan. Oo, bak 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 bak. Burada bir topçu gelirse anasını avradını al. Merak etmeyin. Hayırdır lan siz? Hayırdır sonra? Ulan ulan. Biz buradan çık. Geber lan. Geber geber. Biz burada adamlık oynuyoruz. Siz siz adam mısınız oğlum? Adamsanız gelin de bunu yap. Ortaya kırdım bu arada. Neden ultiyi boşa attın diye gelecek sormayın abi. Ulti boşa atmadım. Ortaya kırdım. Ortaya kırması işimiz daha zordu. Sen daha ölmedin. Öldün geriye boş. Ver topu bana, ver ver. Anan search gelecek, search gelecek. Bismillah, al bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah. Geber. Geber.
Gördünüz mü abi? Üf, üf. İçinde sanki bir doğmalık var lan. O gel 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 gel. Burada şu. Bak Surge şurada abi. Surge bizi şey yapacak ve gol attırmaya çalışacak bak. Bak bak bak. Bak sen zannediyorsun da gol mü atacak? Al sen şunu. Spike ananı avradını. Spike Among Us. Adamın adı Among Us lan. Among Us. Among Us lan. Hayır, hayır. Adam bana topu attı. Ultimi attım ben de. Abi eşleştim, ne olacak? Uzaktan olacak. Yemin billah gerizekalı. Abi neden ya? Bir de bir kişinin doğmasını bekliyorum. Orospu çocuklar. Orospu çocuklar. Orospu. Orospu. Arkadaşlar bir an kapı açıyoruz da yemek yiyeceğiz. Ondandır abi. Odada buz gibi zaten. Akşam buz gibi olmuş. elli bir elmasım var. Biriktirip ya Brawl Pass açacağım. Ya da biriktirip şu yetmiş dokuzluk elmas paketi var ya. Ay elmas paketi değilmiş ya. Elmas paketi olsa çok iyi olur. Altın paketi de lazım bana işte. Yoksa kostüm mü alsam? Yo oğlum iki yüz, iki yüz doksan dokuz elmas kim kuracak ha? Benim bu zamanlar Michael'da çok iyi şeyim var. Güzel bir Mike kostüm gelirse Mike kostüm alır. Ya da gelmezse altın. Arkadaşlar boş verin. Altın alalım. Mike'ın zaten şeyini alacağız. Evet arkadaşlar şu an Mike'ın en sevdiğim şeyini alıyorum abi. Bunu alıyoruz. Abi en sevdiğim ya. Poco'nun ultisini attığında bin can veriyordu ya. Ee, onu alacaktım. Hayırlısı. O anda yarındır. Yani ne bileyim. Şu an Shelly'yle mi oynasam, Dynamite'la mı oynasam hiç bilmiyorum abi. Ama bir Shelly'yle oynayalım. Sonra ise Dynamite'la oynayıp videoyu bitireceğim. Neden videoyu bitiriyorsunuz diye sorarsanız. Abi e, neden söyleyeyim mi? Çünkü yemek yiyeceğiz. Bu bir. İkincisi ise yarın şey videosu gelecek. mister Craft. mister Craft videosu geldi. Geldiğinde sonra mister Craft'tan sonra ise şey alacağım. Adı ne diye şey videosu çekeceğim. Brawl Stars. Gel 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 gel. Adamın canını en çok ben azaltıyorum abi. Gel gel. Sen de bu ultimi kas.
Küçücük bir şey kaldı be. Gel gel. Gel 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 gel. Oh. Onun çok iyi lan. Bizim şu Mike var ya çok iyi. Gel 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 gel. Sami. Oğlum yirmi bir canı var. Ultiyi atıyor, on dokuz oldu. Oha. Oha kaç kaç. Kaç kaç. Oğlum bu eli iki dakikada kazandık desene sen. Ultim var. Bir dakika. Tamam. Kazandık. Bismillah. Arkadaşlar ben Mike alıp geri, geri geldim arkadaşlar. Şu an bir tane kutumuz oldu. Kutuyu açacağım. Kutu demiş ki altın. Yani de altın da özeldir ha. sekiz yüz altmış üç altın. iki iki bin altın olduğunda şey Mike'ın değil ya. Poco'nun şeyini alacağım. Poco'da çok görev veriyor oyun. Ee, bazı görevleri de ben yapamıyorum. Poco'nun şey görevini alacağım. Bunu, bu değil. Bu. Tiz Solo. Ee, Poco'nun süper saldırısı düşmanlarında etkiler ve bin hasar verir. İşte bu iyi. Yani Poco'da bir görevim olduğunda, can kazanma şeyim olduğunda hem bunu basacağım, hem ultiyi attığımda hem düşmanlar bin hasar verecek, hem de bu aksesuara bastığımda bana şey verecek. Bir Mike oynayan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Umarım video seversiniz arkadaşlar. E, çünkü misafir çocuğu var yani. Misafir çocuğu olmasa şu an çok iyi video çekerdim. Bugün pazar günlerden, yarın okul var. Yine yarın neye gerek yani. Yani size video gelecek abi. Hiç merak etmeyin. Video gelecek. Boş ver. Video gelecek. Dur, işe yarıyor mu bizimki? Yarıyor. Dur bir hareket biliyorum. Oo bak bak bak. Oo bak bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak diyorum. Bak bak'a çeviriyorum. Çok iyi değil mi? Bak ulti. Ulti bir de olsun. Aa doldu. Şimdi anamını avradınız. Acayip iyi lan.
Ben güzel bir video hazırlamışımdır size arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi oyun videosunu çekeyim ya da yani ne tür oyunların videosunu çekeyim. Siz yorumlara yazın gençler ya da arkadaşlar. Yani sizler olmasanız yüz otuz dört abone almazdım abi. Şu an çok mutluyum. Evdeki herkesten kendimi abone ettim. Ama bildirimleri açmadım. Çünkü e, arkadaşlar bana sesleniyor. Bir dakika arkadaşlar. E, Bismillah. Ne oldu be adamı? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bozuldu galiba. Ha. Oraya otomatik videoyu kapatalım şurada. Ve kazandık abi. Ee, arkadaşlar eldeyken bitirmek zorundayım. Yemek yiyeceğiz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.